En'am suresinde şeyi anlatıyor. 83. ayetten itibaren peygamberleri anlatıyor. Bütün peygamberleri anlatıyor, anlatıyor. Bir sürü isim sayıyor. Hani bir sürü isim sayıyor derken öyle sloganlık bir ifade değil. Ve vehebna lehu ve tilke hüccetuna ateynaha İbrahim ala kavmi. Ondan sonra ve vehebna lehu İshaka ve Yakube küllen hedeyna ve Nuhan hedeyna min kablu ve min zürriyetihi Davud'e ve Süleyman'e ve Eyyub'e ve Yusuf'e ve Musa ve Harun ve kedalike neczil muhsinin ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas küllü mines salihin ve İsmail'e ve Yesa'a ve Yunus'e ve Lut'a. Bak sayıyor peygamberleri. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Ondan sonra buyuruyor ki Ulaikellezine hedallah. İşte bunlar Allah'ın kendilerine hidayet ettiği peygamberlerdir. Febihudahum iktedi. Sen de onların hidayetine uy. Peygamberimize diyor. Onlara hidayet eden kudret Allah'tır. Senin de uyacağın yol odur. Yani bizim peygamberimizin izlediği yol vahyin yoludur. O vahiy dün ne dediyse bugün de onu diyor. Oraya uy diyor. Hangi ayet? En'am suresi 90. ayet. Bunu bir yere bağlayacağım. Onun için okuyorum. Sonra Şura suresinin 13. ayetinde buyuruyor ki Yüce Allah. Şura suresi 13. ayette Estağfirullah. Şer'a leküm mined-dini ma vassa bihi Nuhan vellezî evhayna ileyke ve ma vassayna bihi İbrahim ve Musa ve İsa en akimud dine ve la teteferrakû fihi. Yani size şeriat olarak Allah'ın meşru kıldığı, kanun kıldığı şey Nuh'a kanun kıldığıdır. Sana kanun kıldığı, sana vahyettiği şey aynı zamanda İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya da vahyettiği şeydir. Peygamberlerle alakalı bu vahiy, o vahiylerle aynı kaynaktan geliyor. Dolayısıyla onun şeriatıyla seninki bir demeye getiriyor. İtiraz ediyor. Diyor ki Nuh'tan başlıyor. Allah Nuh'tan sonra yeni bir din gönderiyor. Ondan öncekiyle ilgilenmiyor. Öyle mi? Yani Adem'e başka bir şey söyledi. Burada Adem'in adını demedi. Demek ki din Nuh'la başlıyor mu diyeceksin? Nuh'tan önce insanların dini yok muydu? Hani velekad be'asna fî küllü ümmetin resûlâ. Her ümmete Allah Resul gönderdim diyor. Onlar ümmet değil mi? İnsan değil miydi ondan önce yaşananlar? Hadi burada isimlerin bir kısmına takıldın. Peki Nahl suresi 118. ayette isim de vermiyor. Bu defa başka bir şey söylüyor. Diyor ki ve alellezine hadu. Hadu olanlara yani Yahudilere harramna, haram kıldık. Ma kasasna aleyke min kablu. Daha önce sana anlattığımız şeyleri onlara da haram kılmıştık. Yani bu sana haram kılınanlar aslında onlara da haram kılınmıştı. Öncekilere, daha öncekilere de haram kılınan şeyler aynıydı. Yahudilerin tırnaklı hayvanların etleriyle, yağlarıyla ilgili kendi azgınlıklarından dolayı ortaya koydukları bir tavrı Allah ceza olarak onlara haram ilave etmiş. Ama işin aslı öyle değildi. Yani zâlike cezeynâhum bi bagyihim. Onların azgınlıklarından dolayı bu ekstra yasakları onlara uyguladık diyor Allahu Teala. Yoksa dinin özü, yani dün de haram etlerin ne olduğu aynıydı, bugün de aynı yani. Dün kimlerle evlenilmesi yasak idiyse bugün de aynı. Yani Allah bir süre sonra fikir değiştirmiyor. Ma yubeddelul kavlu ledeyye. Benim katımda söz değiştirilmez diyor.